Değerli Berkez TV izleyicileri, şimdi sizlerle Android cihazlarda resimle birlikte gönderilen yazı nasıl kopyalanır? Şimdi onu öğreneceğiz. Örneğin resimle birlikte yazı gönderildiğinde bakın üzerine basılı tuttuğunuzda herhangi bir kopyalama seçeneği çıkmıyor. Yani üzerinde veya ekranın üzerinde çıkmıyor. Ama bunun da bir yöntemi var. Metni kopyalamak istiyorsunuz. Zaten resimi almak kolay. Üzerine bir kere tıkladığınızda resim gelir. Burada dikkat etmeniz gereken bir şeye bakın. Resmin üzerine bir kere daha tıklarsanız bu kez alt tarafta gönderilen yazıyı görebilirsiniz. Devamını oku dediğinizde de yazının tamamını görebilirsiniz. Yazının üzerinde basılı tuttuğunuzda bakın mesaj kopyalandı uyarısı verdi bize. Bakalım gerçekten kopyalanmış mı kontrol edelim. Basılı tutuyoruz. Yapıştır dedik. Bakın gördünüz mü? Metnimizi de ayrıca kopyalamış olduk. Hemen yine basılı tutup tümünü seç deyip silmiş olduk. İşte özellikle Android cihazlarda resimle birlikte yazı gönderilirse ve yazıyı da almak isterseniz, kopyalamak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.